Tüm insanlar hakları, özgürlükleri konusunda eşit doğarlar ve kardeşçe yaşamayı seçmelidirler.
Ар бир адамдын мыйзам алдында укуктары бирдей.
Eğitimde dil, din, ırk farklılıkları gözetilmez.
Die Familie ist heilig. Die Gesellschaft und der Staat sind für den Schutz der Familie verantwortlich.
Bir kişinin özgürlüğünün sınırı diğer kişinin özgürlüğünün başladığı yerde biter.
Toda persona tiene derecho a poseer una propiedad individual o conjuntamente.
Hükümet otoritesinin temelini oluşturan halk iradesi açık, dürüst seçimlerle gerçekleştirilir.
Everyone has the right and religion, and everyone has the right to declare or change their religion.
У каждого есть право на свободу слова.
Everyone is entitled to have social security as well as having social, cultural and economic rights.
Her insanın yasalarla tanınmış temel haklarını çiğneyen davranışlara karşı ulusal mahkemelerde dava açma hakkı vardır.
Todos tienen derecho a descansar y al libre esparcimiento.
Jedes Kind hat das Recht auf Bildung, die Grundschule ist obligatorisch.
Todos pueden beneficiarse por igual de los servicios del Estado.
No one can be arrested for no reason and be deprived of their freedom.
Herkes, suçluluğu kamuya açık ve eşitlikçi bir yargılama sonunda suçu sabit olana kadar suçsuzdur.
Niemand kann sich in das Privatleben einmischen.
Toda persona tiene derecho a viajar libremente dentro de las fronteras de su país.
Herkes bir ülkenin yurttaşı olma hakkına sahiptir.
No one can be deprived of their citizenship right and the right to demand a change.
Каждый человек обладает всеми правами и всеми возможностями без какого то ни было различия в отношении цвета кожи, расы, политических или иных убеждений.
Todo individuo tiene derecho a la vida, a la libertad y a su seguridad personal.
Alle Arten von Sklaverei und Gefangenschaft sind verboten.
Ben bir insanım. Tıpkı dünyanın herhangi bir yerinde yaşayan diğer insanlar gibi. Beyaz da olsam, sarı da olsam, siyah da olsam adım insan benim. Ben bir insanım. Hayaller kurup o hayallerinin peşinden koşan.
Ben bir insanım, kardeşlik temelli yaşayan. Ben bir insanım, nerede olursa olsun sevgi, saygı ve eşitlik isteyen. Ben bir insanım, hepiniz gibi eğitimle var olacak olan. Ben bir insanım, barışı, adaleti arzulayan. Ben bir insanım, inadına insanca yaşamayı savunan.